Çocuklar. Ne yapıyorsunuz? Oo, ne buldun sen? Terlikle mi kayıyorsun? Çok güzel. <laughs> Rabiş, niye kaydıraktan kaymıyorsun?
Sırtım acıyor.
Ali, kay bakalım. Ali. <laughs> Çok güzel. Şimdi Rabia geliyor. Hamza, gel çabuk. Kay Hamza. Aa, önden önden. Ali, Hamza çabuk kaç, Rabiş geliyor, ezer seni. <laughs> Deliler. Sizi topa gömüyorum.
Meryem, seni bunlar döverim ha.
<laughs> Terlik o terlik. Terlikle mi döveceksin? <laughs>
Ver oğlum buna.
Binsin.
Gel Ali boş.
Ali, hadi onun içine bin. Çok güzel bir şey var.
Ali boş şunları geçin.
İyi de o Ali'ye kocaman yatak gibi olur. Ali çıkıyor yavaş yavaş. Koş Ali, koş koş koş, koşarak geliyor, koşarak. Şöyle ben de size top atayım. Hamza, bir kere de Ali binsin. Aa, Ali kaybolacak labirentte. Hadi gel Hamza. Bak bu kaydıraktan da kayın. Burada çeşit çeşit kaydıraklar var.
Hayır hayır Ali boş.
İçeride labirentte de çok kaydırak var.
Merve abla, sen telefonlarını ver biraz sen.
Hadi gel.
Gel Ali boş Ali.
Aa, siyah toplar geliyor. İşte size top. İşte size top. Ben şurayı topla doldurayım. Ali buranın içine düşsün. Ali terliğin içine giriyor. Ali, o ne? Çok komik. <laughs> Yatak gibi. <laughs> Ali, gel bakalım. <laughs> Yatırdılar çocuğu. Ali, bu ne?
Merve abla, telefonu sen bana da ver, labirente göstereyim.